Merhaba sayın seyirciler.
Merhaba arkadaşlar.
Tehlikeli yarışta bugün yarışmacılar istedikleri arabayla dağdan inme yarışı yapacaklar.
Peki en kısa sürede dağdan inen yarışmayı kazanıyor mu?
Hayır, dağdan inmek yetmiyor. Tren yolunda trene çarpmaları gerekiyor.
Önce dağdan inecekler, sonra trene çarpacaklar.
Evet, araba patlamazsa yarışı tamamlamış sayılacaklar. Öttürüp durma şunu be.
<laughs> Tamam, gidiyorum gidiyorum.
Önce kuzen yarışıyor. Evet kuzen Joker, görelim bakalım ne yapacaksın.
Yalnız neden bu arabayı seçtin Kuzen Joker?
Çünkü bu ay, ay dur yavaş yavaş. Hop. Tamam. Çünkü bu bir polis arabası.
Ee ne olmuş? Polis arabaları patlamıyor mu?
Ee, e, bilmiyorum da ben de polisim ya, o yüzden polis arabası seçtim.
Bence kötü bir mantık. Bu çabuk kolay patlar bu. Top gibi ya, yuvarlanır yuvarlanır çarpar. Tekerlerin üstünde gidemez. Oo! Eyvah, çok hızlı gidiyor.
Evet, patlar bu ya. Kurtuluş yok. İmkansız.
Hop. Hay. Ha tamam, döne döne gidiyoruz ama gidiyorum. Eyvah. Ay. Hop. Patlamadım, buraya kadar geldim.
Şu an çok şaşkınım. Buraya kadar gelebilmiş olmana şaşırdım. Ama zaten havada gittin ya. Yolun yarısı havada geçti. Uça uça gitti bu ya.
Evet, uça uça gitti. Ve yarışı tamamlamak üzere. Evet, şimdi treni bekleyecek. Aha gelmiş bile. Ve yarışı tamamladı.
Dur bakalım dur, minibüs sağlam mı denesin.
Evet, biraz sürmesi gerekiyor. Bak gidiyor.
Evet, bir dakika dört saniyede tamamladı Kuzen Joker.
Çok hızlı tamamladı kuzen. Tebrikler.
İşte böyle. Size polis arabası olduğunu söylemiştim.
Ne alakası var ya?
Kuzen Joker tamamladı yarışı patlatmadan arabasını. Öbür yarışmacıya geçelim. Demir Adam yarışacak şimdi. Oo, tamam, bu yarışı tamamlar. Bak benden söylemesi Joker, benden söylemesi.
Nasıl tamamlar ya? Koca kamyon bu çabuk patlar.
Nasıl çabuk patlar? Baksana yüzey alanı çok geniş. Tekerleri kaç tane? Altı tane tekeri var.
Ya ne olmuş altı tane tekeri varsa?
Tekerler tutunur yani yere.
Ha, tutulamaz. Hem yüzey alanı ne oluyor ya?
Yani yere değen yerleri çok.
Ah, ne alakası var ya?
Sen de her şeyin ne alakası var diyorsun. Demir Adam! Demir Adam neden bu kocaman kamyonu seçtin acaba?
Çünkü büyük ya, taban kısmı büyük. Yere daha çok yeri temas ederse patlamaz dedim.
Ya ne alakası var kardeşim?
Yarışı tamamlasın, ne alakası var gösteririm ben sana. Aa!
Dedim ben ama canım, koca kamyonla yarışılır mı? Bunun patlayacağı besbelli. Demir adam, yarışacak başka bir, bir şey bulamadın mı ya?
Sen var ya sen iki dakikada kıvırıyorsun ha. Biraz önce yarışı tamamlar demedim mi?
Kim? Kim demiş? Ben dedim ki yarışı tamamlar ama kamyonla tamamlayamaz dedim. Daha küçük bir şeyle yarışması lazım dedim.
Ha ha tabii. Şimdi bir de tren vuracak. Aha atladı orayı. Demir adam geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Büyük olduğu için zor patlar dedim ama sonuçta yakıt tankları buradan bile görünüyor. Oralar değdi mi patlar. İşte tren geliyor.
<laughs> Ne yaptı bu ya?
Ne yapıyorsun demir adam? Treni alıp eve mi götüreceksin acaba?
<laughs> Treni vermezler sana demir adam.
Kamyonla çarpamadım, bari ben çarpayım dedim.
Sıradaki yarışmacı Venom. Oo, bu ne ya? Tamam, bu yarışın kazananı belli. Bu acayip arabayla kesin yarışı tamamlar Venom.
Bence, aa, bence de tamamlar ya. Nereden buldun bunu Venom?
Bunu mu? <laughs> Benim dedemin dedesinin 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 dedesi var ya.
Evet, ne olmuş, o mu yapmış?
Yok ya. Öldü o, öldü. Ee, ben bunu şeyden buldum. Ee, askeriyeden aldım. Ödünç olarak.
Askerler mi vermiş? Vay be, ben istesem vermezler ama.
Yok ya, Venom'a da vermezler. Uyduruyor bence. Kaçırdın mı yoksa ya?
Yok yok, özel yaptırdım. Üstteki silahlar gerçek değil.
Ha, tank gibi bir şey bu ya.
Hop bak şimdi bak bak. Bak kuş gibi süzülüyorum. Paletli tekerlekleri sayesinde her yerden oy, tırmanabiliyorum. Taşların, kayaların üstünden bile gidebiliyorum. Bak şimdi bak bak. An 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 an.
Aferin bak Venom, en az benim kadar akıllısın. Ben de olsaydım böyle bir araçla yarışırdım. Askeri araç sonuçta. Onlar sağlam yapıyorlar. Sonuçta savaşa gidecekler ya. Oy! Patlayacak mı acaba? Eyvah! Çok kötü gidiyor. Yok yok, patlamaz bu ya. Tekerlere bak. Hop. Tamam tamam. Venom yarışı bitirir. Şuradan da insin. Hop. İşte bu kadar. Tamam. Arabada çizik bile yok.
Evet. Ama evet, trene çarpacak. Heh, tren geliyor. Şöyle, evet. Yarışı tamamladı. Aa, patladı ya, patladı.
Ben dedim zaten. Bu araba o kadar sağlam değil dedim. Bakmayın siz zırhlı paletli olduğuna dedim. Patlar mı dedim ya, patlar dedim. Demedim mi?
Ne zaman dedin, yine sallıyorsun ha.
Venom!
Ne var ne var? Zaten arabam patlamış.
Sende hiç akıl yok. Bu arabayla yarışılır mı ya? Bunun patlayacağı dünden belli.
Geldik bir sonraki yarışmacıya. Hulk yarışacak şimdi. Yeşil elma gibi araba seçmiş. Arabaya bindi şimdi. Hulk, normal araba bu.
Evet, normal bir arabayla yarışacağım. Hızlı giden bir araba tehlikeli burada. Oy, oy.
Ben sana diyeyim bu araba patlar.
Ben de diyeyim, bence de bu araba patlar.
Bak sonradan fikir değiştirmek yok ha.
Sonradan fikir değiştirdiğimi nerede gördün kardeş? Biz sözümüzün eriyiz. Bir şey dedik mi? Dönmeyiz o sözden. Bu araba patlarsa bana da süper abuzi demesinler. Aa, patladı! Patladı. Dedim ben canım, patlar dedim.
Bu sefer aynı fikirdeydik ve fikrimizde yanılmamışız.
Ben zaten hiç yanılmam fikirlerimde. I Q'm iki yüz beş olduğu için. Ya akıl var, mantık var. Bu araba düz yolda gitse yine patlar. Çünkü içinde kocaman şey var. Kocaman bir şey var. Yani insan desen insan mı değil mi belli değil. Hulk nesin sen ya, nesin sen?
Ben bir süper kahramanım tabii ki.
Evet ama biraz fazla büyüksün kardeş. Bu araba seni nasıl taşısın ya? Otobüsle yarışsaydın ya.
Hafif olursa patlamaz diye düşündüm.
Araba hafif zaten de sen ağırsın sen. Geldik son yarışmacıya. Thor yarışacak şimdi. İnanamıyorum ya, bu da oyuncak arabayla gelmiş. Bir de içine girdi.
Evet ya, hakikaten oyuncak arabayla gelmiş. Tor! Tor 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 tor.
Efendim Joker.
Bu ne kardeşim? Çocuk arabasının üstüne iki tane demir bağlamışsın, demir boru. Gelmişsin en tehlikeli yarışta yarışıyorsun. Bu araba patlar ben sana diyeyim.
Bence de patlar, ben de sana diyeyim. Bak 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 bak, aha. Oo, o ne be? Çakılınca bitti işi, bitti bitti. Hop! Bitmedi. Bitmez. Güzel indi. Dört teker üstüne indi. Güzel indi, patlatmadı. Ama yuvarlanıyor, patlar birazdan.
Evet. Çok kötü gidiyor ya. Ah! Eyvah! Eyvah tortor! Eyvah tor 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 tor. Keşke tor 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 traktörle yarışsaydın tor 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 tor. <laughs>
Tabii ya. Ben olsam traktörle yarışırım. Çünkü yavaş yavaş gider.
Ne fark eder? Herkes uçuyor zaten ya.
Evet, tekerleri havada gidiyor herkes. Hop! Thor bence bitirecek.
Bence ee, bitirdi ya.
Bence trene çarpar bu. Sonra yarışı tamamlar.
Bence tren bu arabayı patlatır.
Bence de patlatır. Ama yarışı tamamlayabilir patlatmazsa.
Tamamlar mı tamamlamaz mı? Karar ver kardeşim.
Bence patlar bu araba. Tren çok kötü geliyor. Oy, tren düşmanını görmüş bir asker gibi geliyor. Boğa gibi süzecek şimdi. Patlatacak. Gidiyor gidiyor gidiyor. Vay! Patlatmadı. Dediğim gibi patlamadı. Yarışı tamamladı. Bir dakika on sekiz saniyede tamamladı Thor yarışı.
Tor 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 beni şaşırttın tor tor tor. İyi bir seçim yapmışsın. Seni tebrik ediyorum.
Araba küçük müçük ama çok hızlı indim aşağıya. Fazla hırpalanmadı.
Nasıl hırpalanmadı ya? Her yeri döküldü, şuna bak. Tren kağıt gibi ezecekti ama ucuz kurtuldun.
Böylece yarışın sonuna geldik. Bugünkü yarışta üç puanı Kuzen Joker alıyor. Puanı o da çıkardı.
Ne? Yetişmiş bana ya. Eşit puandayız şu anda.
Evet, ayva yedin Abuzi.
Tamam. Bir dahaki yarışlarda arka arkaya puanlar alacağım ve... Vay, kim o dayı ya? Bıyıklı biri var orada.
Evet, birinci sırada Kimil dayı var.
Tamam. O keltoş dayı bile geçeceğim. Bana puanlar lazım. Bundan sonraki yarışlarda beni iyi izleyin. Neler yapacağım neler.
Hile yapma da ne yaparsan yap.
Ne hilesi kardeş? Bizim hileyle işimiz olmaz.
Evet, ikinci de e, Thor oluyor. iki puan alarak puanı beşe çıkardı. Yarışı başka tamamlayan yok maalesef. B grubunun lideri hala Kimil dayı. Bakalım bundan sonraki yarışlarda neler olacak. Haydi hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.